Baştan belirtmem gerek. Bu filmde manyak iki tane karakter var. Biri manyak, diğeri ultra manyak. Mübalağa yapmıyorum, gerçekten manyak. Filmin isminden de anlaşılacağı üzere başrolümüz ilgi manyağı, narsist biri. Yeri gelmişken oyuncu seçimi de karakter için oldukça yerinde olmuş doğrusu. Bu bir iltifatı. Ki rolün altından çok iyi kalktığını da söylemek yanlış olmaz. Anlatıya geri dönelim. Karakterimiz Signa adında herkesin kendisi hakkında konuşmasını, her ortamda ve her durumda ilginin üzerinde olmasını isteyen biri. Film Signa ve arkadaşının narsistlik üzerine diyaloğuyla açılıyor. Signa narsist insanların genelde başarılı insanlar olduğunu savunuyor. Arkadaşıysa hem bunun yanlış bir genelleme olduğunu dile getiriyor hem de kendisinin de narsist biri olduğunu fakat bir kafede çalıştığını belirtiyor. Ancak Signa oralı olmuyor. Bir gün kafede çalışırken köpek saldırısına uğrayan bir kadın kafeye giriyor kanlar içinde. Yardım istiyor ve yere yığılıyor. Signa önce etrafına bakınıyor. Sonra kadına yardım ediyor. Bu olay onun için bulunmaz nimet değerinde. Çünkü olaydan sonra bu olayı her yerde ve her fırsatta insanlara köpürterek anlatacaktır. Polise ifade verirken de kimsenin yardım etmeyip sadece izlediklerini söylüyor. Ancak ani flashback görüntüsüyle görüyoruz ki yardım etmek isteyenler olmuş ama Signa onlara engel olmuştur. Çünkü yine tırnak içinde tüm kahramanlık kendisine ait olmalı. Diğer manyaktan da biraz bahsedebiliriz. Thomas, Signa'nın sevgilisidir. Onda da narsistlik vardır. Kendisi bir sanatçı ve o da Signa kadar olmasa da her zaman başrol olmak için elinden geleni yapıyor. Hatta ikili birçok kez birbirini bozup ortamdaki ilgi odağını kendisine çekmeye çalışıyor. Signa arkadaş ortamlarında olur olmadık yalanlar uyduruyor. Thomas da hemen onu bozup hiç böyle şeylerin daha önce olmadığını söyleyip sevgilisini zor duruma sokuyor. Garip bir ilişkileri var doğrusu. Signa bir gün evde yalnızken laptopta bir haber okuyor. Haberde zararlı ve yasak olan bir haptan bahsediliyor. Bu hapın verdiği zarar da insanın her yerinde yaralar, şişkinlikler, kanamalar, baygınlık gibi etkiler. Bunu kullananların manyak olması gerek diyorsanız karakterimiz zaten manyak. Dolayısıyla bir arkadaşı vasıtasıyla bu ilaçlara ulaşıyor ve hapları kullanarak planını işlemeye başlıyor. Önce kolunda ve kulak altında yaralar çıkıyor. Sevgilisi Thomas, "Ben senin yerinde olsam doktora görünürdüm" diye öneride bulunuyor. <laughs> Ne sevgili ama. Bu tavsiye üzerine mecburen doktora gidiyor Signa. Doktor muayene etmek için montunu çıkarmasını istiyor. Fakat keskin bir dille çıkarmayacağını, sadece konuşmalarını istiyor Signa. Eve gittiğinde de bir sürü test yaptıklarını fakat hastalığın sebebini bulamadıklarını söylüyor sevgilisine. Yeri gelmemişken şunu da söylemek istiyorum. Filmin müzikleri şahane. Ayrıca filmin yönetmeni Kristoffer Borgli yazdığı senaryoyu oldukça başarılı yönetmiş. Zaman zaman repliksiz planlarda karakterlerin duyguları çok netti. İnsanların ilgisi için ölümü bile göze alan bir karakteri izlemek hem sinir bozucu Hem de keyifliydi. Çevremizdeki insanlar arasında da Signe'ye benzer tipler muhakkak vardır. Bu sebeple filmi izlerken sıkılacağınızı pek sanmıyorum. Senaryonun da alameti farikalarından biri durumların ilgi çekici olması diyebilirim. Avrupa sineması için epey lezzetli bir film olmuş. Bu filmi ilgi manyakları da normal insanlar da izlemeli. Bir izleyici olarak bu filmi nefasetle öneriyorum. Hoşçakalın, hayattan keyif alın.